Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: size düşmanlık eden birinden korunmak için dua. Allahu Teala'nın yükseltici, mertebeye erdirici, zilletten izzete götüren, dereceleri artıran, yukarı kaldıran sıfatlarına sahip Ya Rafi Celle Celaluhu ismi şerifini ele alacağız dostlar. Bu ismi şerif her gün yetmiş defa okuyan ve okumaya devam eden kimse inatçı ve zalim kişilerin şerrinden Allah'ın izniyle korunur. Cuma ve pazartesi geceleri akşam ve yatsıdan sonra dört yüz kırk defa Ya Rafi Celle Celaluhu okuyan kimsenin düşmanlarının kalbinde ürperti ve korku meydana gelir. Zulmünden korkulan bir kimsenin yanına gitmeden önce yetmiş defa Ya Rafi Celle Celaluhu ismi şerifini okuyan o zalimin zulmünden Allah'ın izniyle emin olur dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.